Merhaba Boğa Burcu ve özellikle de yükselen burcu Boğa olanlar, 2025 yılının gökyüzü enerjilerini anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve danışmanlıklarımız hakkında bilgi almak isterseniz hem Instagram adresimi hem de WhatsApp iletişim hattımı buraya bırakıyorum. Buradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz 2025 yılına. Yılın hemen başından itibaren artık kadersel düğümler Koç ve Terazi ekseninden ayrılarak Başak ve Balık ekseninde transite başlıyor olacak. Bu sizin için daha çok arkadaş ve sosyal çevre ilişkileriniz. Böyle aynı grup, aynı ideal içerisinde olduğunuz böyle bir parti, bir dernek ya da böyle kalabalık kitlelerle hareket etmek adına bir idealin içerisinde iseniz bu konularla bağlantılı gündemler. Ve diğer eksen olan çocuk sahibi olmak, mevcut çocuklarınızın hayatı ya da böyle çok böyle sancılı, daha böyle problematik bir ilişki içerisinde iseniz bir gönül ilişkisiyle bağlantılı. Bir noktada bir transit olacak bu kadersel düğümler. Bu noktada yıl boyunca arka planda daha çok böyle bu konularla ilgili tutulmaların yaşanacağı, gündemlerin yaşanacağı, kararların alınacağı ve bu noktada bir takım farkındalıklarının gelişeceği böyle bir transit etkiyle sizi bekliyor olacak. Yani bu eksende bir transit söz konusu. Ve burada da tutulmalar gerçekleşecek. Böyle yılın arka planında hani bu konularla içten içe aldığınız kararlar, yapmış olduğunuz hamlelerle bir şekilde iç içe olacaksınız. Hemen 14 Mart'taki ay tutulması, 7 Eylül'deki ay tutulması ve 21 Eylül'deki güneş tutulması sizi bu bağlamda, bu eksende örneğin bir geçmiş gönül ilişkisi tekrar kapınızı çalabilir. Bir çocuk gebelikle bağlantılı bir noktada kendinizi bulabilirsiniz. Aynı fikir ve ideal içerisinde olduğunuz bir gruptan ayrılma ya da burada bir takım kararlar verme, yeni başlangıçlar yapmak adına böyle yoğun tetiklenmelerin olduğu bir transit sizi bekliyor olacak. Bu bağlamda çok yoğun etkiler yaşayacaksınız. Böyle arka planda hep bir şekilde bu konularla bir işbirliği, bir ilişki içerisinde olacağınızı gösteriyor. Bu dönem büyük kardeş ya da büyük kuzeniniz varsa böyle örneğin bir işbirliğiniz vardır ya da ortağınızdır mesela. Hani bu tip konularda da yine yeni kararlar, yeni gündemler ya da mevcut süreçlerde bir takım artık yol ayrımları söz konusu olabilir. Ve yıl boyunca tutulmalar bu eksende sizi bir takım böyle kadersel noktalarda iradenizin daha minimal olacağı kararlara itiyor olacak. Sonrasında yılın diğer en önemli etkilerinden biri de 9 Haziran'da Jüpiter'in artık Yengeç Burcu'nda transite başlıyor olacağı. Bu transit sizi böyle çok aslında keyifli bir noktada etkiliyor olacak. Yılın ilk yarısı daha çok böyle para ve finansal konularda size olumlu yansımaları olurken yılın ikinci yarısı dediğimiz 9 Haziran'dan sonrasındaki süreçte daha çok kardeşleriniz, onlarla olan ilişkiler, onlardan destekler görme ya da mevcut onların hayatında güzel gelişmeler olabilir. Sizin bu dönem böyle bir taşıt almak ya da böyle mevcut taşıtınızı daha da büyütmek ya da böyle taşıt almak ya da elden çıkarmakla ilgili fırsatlarla dolu seçenekler önünüze gelebilir. Bu dönem genelde kişi böyle küçük bir araba planlarken büyük su bir arabanın içerisinde kendisini bulabilir. Ya da burada bir ilgi alaka daha çok bu alanlara kayıyor da olabilir. Daha büyük arabalara ilgi duyma etkisi de yine verebilir. Ancak en nihayetinde genelde bu transitlerde böyle kişi taşıt almak, elden çıkarmakla ilgili böyle çok fırsatlarla dolu seçenekler önüne gelebiliyor ve bu bağlamda olumlu diyebilirim. Burası fikirlerin de noktasıdır. Yani bu dönem böyle yeni fikirler, daha böyle zihninizin çok vızır vızır olduğu, çalıştığı, çok böyle anlama kabiliyetinizin arttığı ya da böyle olayları çözümleme, özellikle böyle problem çözüme ile ilgili böyle bir alan, bir sektördeyseniz hani sorunlara daha böyle parlak çözümler bulabilme, üretebilmektir. Yani zihin bu dönem çok aktif çalışacaktır. Aynı zamanda bu süreçte bir sınavı kazanma, bir mülakatı geçme ya da böyle sınavlar, yazılı, sözlü evrak, belgelerle ilgili çok fırsatlar yakalama ihtimaliniz de yoğun diyebilirim. Jüpiter burada bu konuların tamamını ışık tutacaktır ve sizi şanslı kılacaktır. Bir de burası özellikle böyle birilerine beyan vermek ya da böyle ifade vermek, bilginize danışılması, fikirlerinize, düşüncelerinize danışılması, daha ehil, daha böyle mantıklı bir kişi profili çizmek adına da sizi çok destekliyor. Fikirlerine çok fazla hani böyle dinlenen bir insan olma ihtimaliniz de yoğun diyebilirim. Jüpiter bunların tamamına ışık tutacaktır. Bu dönem aldığınız kararlar, yapmış olduğunuz hamlelerde böyle adeta çok parlayacaksınız. Zihin çok parlak, öğrenmeye çok açık bir dönem. Hani bir küçük eğitim programına katılırsınız örneğin. Hani bu eğitim programı uzun vadede size çok güzel, şanslı fırsatlarla dolu kapılar aralayabilir. Hani böyle küçük eğitimler bu dönemde daha çok tercih edilmeli. Kurslar, sertifikalar vesaire ve öğrenmekle ilgili her böyle platformu değerlendirmekte fayda var diyorum. Çünkü uzun vadede bunların tamamı size ışık tutacaktır. Yılın ikinci yarısı bu bağlamda çok şanslı bir süreç sizinle olacak. Sonra diğer bir etki olan Satürn Koç burcuna şöyle bir dokunacak bu yıl 2025 yılında. 25 Mayıs ile 1 Eylül tarihleri arasında böyle bir derecelerde gidecek gelecek, yani adeta oraya bir dokunarak sonrasındaki 3 yıllık zaman diliminde 2026, 27, 28'li yıllarda hangi alanlarda zorluk yaşayacağınızın şöyle ön bir fragmanını size yaşatıyor olacak. Şimdi bu alan ise 12. ev konularınız. Burası biraz daha iradenin minimal olduğu, biraz perde arkası gizli saklı olaylar dediğimiz, arkamızdan cereyan eden olayları ifade eden bir noktada gerçekleşiyor bu transit. Bu dönem böyle biraz yersiz kuruntu, kaygı, endişe gibi duygular biraz daha gün yüzünde olabilir. Hayata dair daha güvensiz, daha korkuların aktive olduğu, Ruhumuzun gölge taraflarıyla hareket etmeye eğilimli olduğumuz bir zamanı gösteriyor. Belki kuruntuyla yapmış olduğunuz böyle bir ön yargınız sonrasında ise bir fırsatı kaçırmak gibi yansıyabilir. Yani bu dönem o yüzden biraz içsel dengenize ve huzurunuza daha odaklı olmanızı öneririm. Satürn 12. evinizdeki transitiyle sizi şu alanlarda biraz böyle ufak imtihanlara ya da zorluklara itebilir. Hani böyle uyku kaliteniz biraz bozulabilir, sürekli kabuslar görme gibi bir etki verebilir. Uyku kalitenizin bozulmasının akabinde biraz böyle psikolojik olarak sizi zorlayabilir. Hani bu dönem böyle bir depresyondaymışsınız gibi bir hissiyat verebilir. Evli bir bireyseniz eşinizin sağlığı ya da iş hayatı ile ilgili biraz problemler bu dönem aktif olabilir. Sağlığı ile ilgili böyle tetkik, tedavi vesaireyle biraz uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. İş ortamında bir takım gerginlikler de yine olası diyebilirim. Satürn burada bu alanları da biraz böyle ufak imtihanlara tabi tutabiliyor. Ve bu dönem endişe, sırlar ya da böyle sırlarla ilgili bir takım hani birine bilgi vermişsinizdir. Bunu sonra bir başkasından duymak gibi imtihanlar da yine olası. Endişeleriniz, kaygınız ya da böyle kuruntularınızı fazlaca düşünmek ve odaklanmaktan kaynaklı. Bunları hayatınızda bir şekilde yeşertiyor da olabilirsiniz. Yani kişi çok fazla odaklandığı negatif bir durumun hani bir benzeriyle hayatında yaşıyor da olabilir. O nedenle bu dönem böyle biraz daha kişisel gelişim kitapları vesaire önerilir. Ruhunuza iyi gelecek işte yürüyüşler ya da hangi konu sizi daha huzurlu hissettiriyor ise o konunun içerisinde olmanızı öneririm. Çünkü ruhunuzu bu dönem odaklı olmakta fayda var. Satürn bir de burada yurt dışı, uzak ülkeler çok uzaklardır. Hani çok yurt dışı ile ilgili eğer işleriniz, güçleriniz ya da böyle bir takım hani gitmek, taşınmak gibi planlarınız var ise hani bu konularda da yine etki verecektir. Bir yurt dışı seyahati, taşınmak ya da bu konudaki niyetlerinizde bir takım böyle engeller, kısıtlayıcı durumlar olabilir. Ya da bir hevesle başladığınız bu yolda sonrasında hani yurt dışına yerleşirsiniz örneğin. Burada çok umduğunuz o tatmini yaşayamaya da bilirsiniz. Çünkü yaz ayları bu tip etkiler veriyor. Hani böyle her şey tam oldu, bitti, istediğim oldu. Hani yurt dışına işte şu ülkeye yerleştim ve planlarım çok güzel ilerledi derken 2026'lı 27'li yıllarda burada o adaptasyon sorunu ya da böyle bir takım böyle problemler vesaire yine olabilir. Çünkü böyle Satürn burada zaten böyle bir dokunacak. Aslında sonraki yıllarda ne tip zorluklar yaşayacağımızı şöyle bir gösterecek, sonra hani tekrardan hayatımızda tekrar Balık burcuna gelecek Eylül'le birlikte. Tamamen transiti ise 2026 Şubat ayı ile olacak. O nedenle bu bağlamdaki etkiler tekrardan Şubat 2026 ile tetiklenecektir. Genel etkileriyle bu şekildeydi. Yükselen Boğa burcu iseniz sizin için bir önemli tarih ise 2 Mart ve 13 Nisan tarihleri arasında. 2025'te bu tarihler arasında Venüs retroda olacak. Sizi böyle biraz hayata dair alma verme dengeniz, uyum, parasal konularda yapacağınız hamlelerde bir takım böyle kritik ve zorlayıcı etkilere tabi tutabilir. Ve bu dönem böyle biraz hayatın o İplerini elimde tutamıyorum gibi bir şekilde böyle olayları hep çekiliyor ama olayları yönetmekte zorluk yaşıyor olabilirsiniz. Ve Venüs bu dönem retro etkisiyle böyle sizin hayatınızda parasal konularda önemli hamleler yapmamanızı öneririm. Ya da böyle güzellik, estetik bakımı bu bağlamda da yine stabil kalmakta fayda var. Olası böyle hani tatminsiz sonuçlar doğurabilir. Örneğin bir saçınızı boyatırsınız, saçınız yanar gibi durumlar yaşanabilir. 2 Mart 2025 ile 13 Nisan 2025 tarihleri arasında Venüs'ün retrosu sizi biraz yoğun bir şekilde etkileyecektir. Çünkü yükselen yöneticiniz olduğu için. Genel etkileriyle bu şekildeydi. Yılın geneline baktığımızda böyle zihninizin sınavlar, mülakatlar konusunda çok başarılı olduğu, böyle zihnin çok güçlü olduğu bir yıl. Ancak ruhsal olarak böyle ruhunuza daha dingin olmak, daha huzurlu olmak adına daha eğilimli olmanızı önerebileceğim bir yıl. Çok keyifli, güzel enerjilerle dolu bir yıl olur umarım. Kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.